Alamazsınız köpeğin küpesi var.
Şu anda Kevser Hanım hepsini aldırıyor.
Alamazsınız küpesi var.
Hadi.
Alamazsınız. Sen orada çeksen ben alacağım köpeği.
Tamam al.
Ya siz bizim işimize niye karışıyorsunuz ya?
İşine karışmıyoruz. Küpeli köpeği alamazsın.
Bırakır mısın?
Tamam.
Bırak.
Vermem.
Bırakır mısın köpeği?
Vermem küpeli vermem.
Nasıl verim? Saldırgan köpek ya.
Neresi saldırgan? Hani
Neresi?
Nereden
Hadi.
nerede rapor nerede?
biliyorsun ya?
Rapor nerede?
Sen nereden biliyorsun ya?
Raporunu ver.
Raporunu göster.
Raporunu ver.
Çekilin.
Göster raporunu aldırmam.
Arkadaşlar şu anda Mamak Belediyesi Kevser Hanım'ın
Aldırmam göster raporunu.
Abi şuna
şeyiyle
Aldırmam.
müdahale edin ya.
zabıta müdahale edemez.
Aldırmam. Alamazsın.
Sen de müdahale edebilirsin.
Yok. Ben de etmiyorum.
Göster saldırgan
Niye
Ben de
raporunu göster.
karışıyorsunuz bizim işimize ya?
Evet.
Saldırgan raporunu göster.
Saldırma raporunu gösterin.
Yok saldırgan raporunu göster.
Abi tamam.
Ali abi.
Aldırmam. Aldırmam.
Şu anda köpeği almaya çalışıyorlar.
Aldırmam.
Size attığım hareketli konumdayım.
Aldırmam. Saldırgan raporunu göster.
Gelebiliyorsanız gelin.
Çekilmiyorum. Saldırgan raporunu göster.
Çekilir misin ya? Sen benim işime niye karışıyorsun?
Saldırgan raporunu göster. İşini yanlış yapıyorsun ondan karışıyorum.
Sen işin doğru Sen niye niye karışıyorsun ki?
Ben doğru yapıyorum. Çekil sen. Aldırmam küpeli köpek.
Hangi vasıfla karışıyorsun ya?
Küpeli köpek aldırmam.
Olabilir.
Ankara Barosu Avukat Hakları Merkezi Başkanı Avukat Tuğba Gökçe.
Olabilir. Ya istersen hakim ol yani beni ilgilendirme.
Aldırmam.
Ben işimi yapıyorum.
Kimliğini
Aldırmam.
Ben
Aldırmam.
Tuğba Hanım şu anda kimliğini
işimi yapıyorum burada.
Aldırmam.
açıkladı. Belediye lütfen müdahale etmeyin olur mu?
İşini yanlış yapıyorsun. Hayır saldırgan değil hayvan. Isıran.
Tamam, tamam siz de müdahale edin.
A- alamam. Alamam.
Arkadaş halktan.
Bu adam da vatandaş.
Tamam ben de vatandaşım.
Tamam niye bu, bu adam benim işime karışıyor mu?
Aldırmam. Aldırmam.
Çekilir misin?
A, çekil. Vermem. Vermem. Ölümü çiğneyin öyle.
Abi polis çağır ya. Avukatı söyle polis çağır.
Hayır bırak bırakmıyorum. Bırakamam.
Ee, şu anda da
Aldırmam. Küpeli hayvan alması yasak memur bey.
Belediyenin. Bir saat çağır buraya gelsin.
Küpesi var bakın.
Ankara Bürosu'nun karşısına.
Küpesi var. Kısır zaten kısır. Tamam kısır olduğu için aldırmam.
Anka Gross'un arkasındayız.
Aldırmam.
Atik bir park evlerinin oradayız.
Aldırmam.
Köpeği alıyorlar.
Aldırmam. Aldırmam. Yanlış yapıyorsun aldır.
Ya sen mi diyeceğim benim işimi?
Aldırmam ya.
Ben işimi yapıyorum hemşerim.
Tuğba görevini bir kere daha söyler misin?
Kanun haberi yok mu senin? Kanundan haberi yok mu? Aldırmam.
Bırakır mısın köpeği?
Aldırmam. Bırakamam. Aldırmam.
Ali abi.
Ölümü çiğne, çiğnersin öyle alırsın. Aldırmam.
Ya ben senin ölümle ne işim var?
Şu an istediğin kadar çağır.
Tuğba bir kere daha görevini
Aldır. Hey! Hey!
Avukat, avukat, avukat.